Keçi yönetimi part üç. Doğum başladığında kesinlikle oğlaklar tek tek elle annesine verilmemeli. Çünkü bir gün oğlağını annesine eline verdiğin zaman ertesi gün keçi yüzüne bakar ve kesinlikle oğlağını aramaya çıkmaz. Ama oğlağı annesine elinle vermediğin zaman meleğe meleğe sesinden tanır ve hemen kendi bulmaya çalışır ve bulur. Önceleri biz boğazlarına bez bağlardık. Bizim bu yörede çapıt derler. Çapıtları örgü şeklinde yapar. Anaçların boynuna büyük, küçüklerin, oğlakların boynuna küçük çapıttan yani bezden bir şeyler yapar bağlardık. O şekilde bilir, tek tek verirdik. Tabi bazı kişiler hiç bez, çapıt bağlamadan bilir. O ayrı bir şey. Benim tavsiyem elinizle oğlağı vermeyin derim. Oğlaklar büyüdüğünde kendi bulmaya başlar. Yani daha da iyi bulmaya başlar. Bir ekizleri ayırıp onlar varsa, işte ekizler varsa onları ayrı verip biri önce emmesin diye ikisini bir vererek o dengeyi biraz sağlamış oluruz. Gerisine gerek yok. Oğlaklar yirmi gün olduğunda önlerine yemlikle hafif yiyecekler. Yonca balyası benim tercihimdir. Arpa ezmesi de olabilir veya kuzu büyütme palet yem de faydalıdır. Bunları verebilirsiniz. Önünde günlük bir veya iki sefer leğende veya hatılda, yemlik gibi olan hatılda su konulmalıdır. Yetişebileceği şekilde, içine düşmeyeceği şekilde su ihtiyaçlarını da o şekilde gidermeleridir. İşkembenin yeni oluştuğu dönemlerde dağlarda bulunan maki dediğimiz çalı, ama çalı derken dikenleri çok olmayan pıynalda denen çalıdan uç dallarından kesilerek oğlaklara sadece uç dallarını yiyebilecek şekilde yukarıya asılarak verilirse iyi olur, aşırıya kaçmadan. Ama kızıl çalı dediğimiz çalıdan keser, bilhassa yağışlı günlerde ıslak asarsanız oğlağın güceneceğinden, yani oğlağın zoruna gideceğinden, havanın da ıslak olması dolayısıyla ağız yarası olacaktır ve size bir ayrı mücadele gerektirecektir. Hem de tabii fiyat olarak da biraz size pahalıya patlayacaktır. Hem de verimi de düşürecektir. Bu yüzden çalı o dönemde çok fazla asılmaması tavsiye olunur. Oğlakların altı kuru olması lazım. Keçilerin altı bahar döneminde kuru olması lazım. Ama bazı yıllarda öyle bir yağış oluyor ki hiç altı ıslak yağmur görmesin, su görmesin. Sade yediğinden sidik yolu ile altını ıslatıyor. Altının ıslandığı dönemlerde çok rastlamışızdır eskiden. Tabak ya da şap hastalığı oluşma ihtimali yüksektir. Bu yüzden altını kuru tutmalı. Pire olmaması açısından da altının kuru olması, ağılın her gün süpürülmesi daha iyi olur. Artık yavaş yavaş oğlak sürüye çıkmaya hazırlanmıştır. Mayıs'ın onu gelmeden oğlağı kesinlikle güdüme çıkarılmamalıdır. Çünkü denenmiştir, çok zararlıdır. Yeşil otları oğlak seçemeyeceğinden yediği için zehirlenme olur. Hatta şunu da hatırlatayım. Oğlak yirmi günlük olduğunda birinci çelerme, kırk günlük olduğunda ikinci çelerme aşısı vurularak bahara güdüm için oğlak da hazırlanmalıdır. Oğlak bir ay olduğunda deri altı kalitesi kaliteli olmak şartıyla deri altı vurulmalıdır. Tabii o benim kendi tercihim, ben vuruyorum, çok faydasını görüyorum. Oğlaklara bu arada yeşile yemeye başladığında oğlaklarda biraz tüy bozulma, uzama oluyorsa şerit hapı attırmalı ve geliştirme on on beş gün sonra haptan sonra geliştirme vurulmalıdır. on beş yirmi veya en fazla bir ay sonra bu geliştirme tekrarlanmalıdır. Eski dönemlerde Hıdrellez'in sonra ya da Hıdrellez'de sağıma başlanılırdı. Ancak şimdiki dönemlerde biz erkek oğlağı satmadan sağıma başlamıyoruz. Bu da Haziran'ı buluyor.
Tabii herkesin kendi tercihi. Bu işin tabii maddi boyutu var. Giderler var. Bu yüzden Hıdrellez'de de sağılabilir. Atıyorum Haziran'da da sağılabilir. Tercih sizin. Keçi yetiştiriciliği part üçün sonuna geldik. Hoşça kalın.